Önümüzde Galatasaray-Beşiktaş derbisi var. Bu maç nasıl geçer? Takımlar nasıl hazırlandı ve sence kim kazanır? Onu soracağız sana.
Derbilerin havası her zaman çok farklı olur. Der, biliyorsun Galatasaray-Beşiktaş derbisi de her zaman çok önemli. Geçen sene Galatasaray'ın aldığı tek yenilgi Beşiktaş maçıydı. Beşiktaş her zaman Galatasaray'a ters gelen bir takım ama Galatasaray son üç senenin şampiyonu. Kötü başladı ama Liverpool maçında çok farklı bir oyun oynadı. Şimdi Beşiktaş Sergen Hoca ile beraber bir çıkış yakaladı. Burada şimdi Sergen Yalçın'ın tabii ki hamleleri olacaktır. Burada Beşiktaş'ın en önemli silahları Rafa Silva ve Orkun olacak. Bence bu ikisinin göstereceği performans, özellikle orta sahada gösterecekleri performans maçın sonucuna direkt etki edecektir. Ama maç yine de Rams Park'ta oynanacağı için Galatasaray bir adım önde. Eğer Galatasaray bu maçı kazanırsa Beşiktaş'ı bir nevi devre dışı bırakmış olacak. Puan farkını daha da artacak.
Peki abi, senin skor tahminin ve derbiye hangi oyuncu damga vurur?
Benim skor tahminim Galatasaray tabii ki kendi saha ve seyircisi önünde kazanmaya yakın olan taraf. üç bir olur, iki bir olur, öyle bir skor tahminim var.
Sence abi hangi oyuncu damga vurur?
Bu maçta Rafa Silva ve İlkay arasında bir düello yaşanır.